Kanada'dan merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Avukat Rahmet Bey, Kanada'da şirket açmanın şartları nelerdir?
Evet, e, Kanada'da şirket e, iki, iki türlü olur. Bir bu federal şirket, yani federal Kanada bütün bütün eyalete hitap eden ya da provincial, yani eyalete bağlı şirket.
Bütün eyaletlere hitap eden,
Eyaletlere göre şartlar değişiyor. Biraz ondan bahsetmiştik geçen videoda. Ee, genel olarak şartlar şudur. Bir direktör olması, yani on sekiz yaştan büyük direktör olması ve e, bu bazı eyaletlerde bu, bu şart değil.
bazı eyaletlerde bu dire- direktör dediğimiz yönetici, bazı eyaletlerde bu Kanadalı olmak zorunda, bazı eyaletlerde değil demiştik.
Yönetimci, ya, evet. Bazı değildir, evet. Onun için iş adamı hangi eyalette çalışacağını çok iyi belirlemeli. Ve ondan sonra e, iş adamı istediği iş, iş, insan onu açabilir. E, bunu şartları yatırım mesela başka devletlerde olduğu gibi sermaye bir şart değil. Sermaye bu şirketin içki konusudur. Tabii ki borsalara çıkıp şirket satmak istiyorsa kendi bu hisselerini, o zaman başka şartlara da uyması gerekiyor. Ama Kanada'da şirket açmak iki saati bile sürmez.
Ama şirket açarken herhangi bir para gösterme vesaire bir şey yapmak zorunda değiller.
Yani değiller. Kanada'da şirket açmak çok kolaydır. Zaten Kanada dünya çapısında şirket kurma taraf şirket kurma konusunda çok çok e, kolay yolları açmıştır. Bunu yok, ser, sermaye göstermeniz gerekmiyor.
Sermaye gerekiyor mu şirket açmak için?
Ee, sadece gerekli kurumda, eyalet olsun ya da federal olsun, gerekli kurumda kaydınızı yaparsınız. Yaptıktan sonra hemen gidip banka hesabı açıp çalışmaya başlayabilirsiniz şirkette. Çok kolaydır. Bunu kendiniz yapabilirsiniz eğer Kanada'daysanız ya da dışarıdan bir avukat, dışarıdaysanız avukat yardımıyla açabilirsiniz. Ve bu şirket kurma servislerini sunan bir, bir sürü şirketler ya da kurumlar var. Onlara müracaat edebilirsiniz. Çok kolaydır.
Siz bu hizmeti sunuyor musunuz?
Tabii ki avukatlar böyle hizmetler sunuyorlar. Şirketin kuruluşundan tutup tam sene sene içinde hazırlık, onun yönetiminde gözükebilir avukatlar ya da bunun uzaktan müvekkil Kanada dışarısında ise onun vekili olarak şirketlerde adres takibi gibi şirketin kuruluşunda e, kuruluşunda ve adresini Avukat bürolarının adresini de kullanabilirler.
Adres takibi gibi.
Avukatlar bu konuda çok çok yardımcı olabilirler. Yani bu şirketin hangi şirketi kurmanıza bağlı. Hangi yardıma ihtiyacı olmanıza bağlı.
Şirket ko- kurmak, telefon açmak kadar kolay diyelim yani.
Evet, o kadar kolay.
Peki şirketi kurduk, Kanada'ya bir önceki videoda bahsettiğimiz gibi statüsüz bir şekilde şirket kurmaktan bahsediyorduk biz. Ee, şirketimizi kurduktan sonra ya da burada bir şirketin yüzde yüz hissesini satın aldıktan sonra vize müracaatı yapabiliriz.
Buna yönelik birkaç yöntem var. Siz buraya gelip bu şirketinizi yönetmek mi istiyorsunuz ya da burada sadece hissedar olup onu uzaktan mı yatırım yapmak istiyorsunuz, ona bağlı.
Uzaktan yatırım gibi.
Buraya gelip kısıtlı, yani o şirkette sadece kendi şirketinizi çalışan olarak gözükmeniz mümkün. Bu da bir yöntem. Yani sizin amacınıza bağlı. Birkaç yöntem var. Onu, onu sonradan da bahsedebiliriz.
Rahmet Bey, size ve kanalımıza katılan bütün seyircilere teşekkür ederiz. Bu konuştuğumuz genel bilgilerin detaylarını öğrenmek isterseniz, kendinize özel bilgi almak isterseniz aşağıda belirttiğimiz e-mail adresimizden Rahmet Bey'e ve ekibine ulaşabilirsiniz.